Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CIRT CIRTLI matematik kitabı yapıyoruz. Ama bu genelde 3 ve 6 yaşları, onlar için biz de bu etkinliği yapalım dedik. Hem siz de görmüş olursunuz hem de oynamış olursunuz. Gerçekten çok yüksek verilmiş puanları. Çok tatlı bir oyuncak. Hadi birlikte bakalım. Allah. Arkadaşlar ilk öncelikle burada sayılara 20'ye kadar var ve toplama ve çıkarma işlemi var. Şimdi burada benzerlikler yararlanarak hayvanlar sayıları eşleştirelim. 8. Bu 8. Öyleyse 8 alacağız. Buraya yerleştireceğiz. Öyleyse arkadaşlar bu 0. 0'ı alacağız. Buraya yerleştireceğiz. 5 bu. Ya böyle bir pratik bir oyun işte. Atıyorum bu 5. Bu da 3 değil mi arkadaşlar? Ya burada sadece 1 de var. Bakın 1. 6'yı da getireyim size. 6. 7. 3 birazcık yamuk yapınca olmuyor. Arkadaşlar bu 2. Sen de bunu alabilir. Yorumlara yazın arkadaşlar. Birazcık süre veriyorum. Düşünün bakalım. Arkadaşlar yorumlara yazdıysanız onu da yapıştırıyorum. Biraz zor gözüküyor ama 9 o da. Bu da 4'tü.
Hı hı.
Arkadaşlar bu sayfamız bu kadar.
Bu etkinliğimiz bu kadar. Diğerine geçelim.
Evet arkadaşlar ben bunu yapıştırmıştım da. Şöyle gelin yapıştıralım. Başlayalım. Arkadaşlar şimdi ilk öncelikle bunları sayarak başlayacağız. 3, 3 daha kaç eder? 6. Oraya o işlemde bunların hepsini yapacağız. 3 daha 6 eder. 7, 8. Bu 8. Öyleyse 8 olana bunu yapıştıracağız. Bu kaç tane arkadaşlar? 7 tane. Ay 5 tane. 3, 2 daha 5. 5'e yapıştırıyoruz. Bu zaten görünümlü. 2, 2 daha 4. Bu arkadaşlar 7. Sona kalan da 6 olur arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunları da sayılarla eşleştireceğiz. Gördüğünüz gibi en önceki sayfalardaki sayıları cırtını almak zorundayız ama buralarda etkinlik yapmış oluyoruz. Şimdi sebze ve meyveleri sayarak uygun sayılarla eşleştiriyorum.
Ne yazıyor etkinliğimize bakalım.
Burada sayı vermemişim diyorsunuz. Aslında buradaki sayılarla eşleştiriyoruz.
Şurada yazıyor aslında.
Arkadaşlar şurada yazıyor.
Çevirsene. Şurada yazıyor.
Şu kısımda sayfada, birinci sayfadaki sayı tuşlarını kullanarak etkinliği yapmalısın.
Ne yazıyor?
Aslında orada yazıyor her şey. Arkadaşlarım şimdi burada 3 adet var. 3, 2, burada kaç tane var arkadaşlar? 2, 4, 6, 8, 8. 3, 2, 8. Aklımıza tutalım.
3,
3 ve 2 alacağız. Bir de 8'i alacağız.
8 rakamlarını alacağız değil mi?
8'de bunların rakamlarını alacağız. Aynen. 3 bu. 2 bu. 8 arkadaşlar bu. Şimdi bunlara bakalım. Bu 4 adet. Öyleyse 4 tane alacağız burada. Bu da 4 adet olduğu için yapıştırdık. Tabi arkadaşlar burada 1 adet olan da var. 0 adet olan da var. Biz 1 adet olanı da bulduk.
Burada 2, 4, 6, 7. Burada 7 adet var. 7'yi alıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Birazcık bebek şeyi ama arkadaşlar ne yapalım yani. Siz de öğrenin.
Hangi meyve sebzeler var onları da söylersen.
Evet. Burada hep birinci sayfada arkadaşlar bir ara verdik, su içme arası. O yüzden videoyu durdurduk. Şimdi 2, 4, burada da 6 adet var. 6 adet ayva var.
Ne var?
6'yı da alacağız. Ayvayımıza yapıştıracağız. Arkadaşlar son kalan 4.
Kabak mı?
Burası 4 oluyor. 4'ü 1 eklersek o işlemi de yapacağız. 5. Öyleyse buradan 5 alıyoruz ve yapıştırıyoruz.
Bu etkinliğimiz de bitti.
Şimdi bu etkinliğimiz de bitti. <laughs> Aynen. Şimdi burada yine sayarak ellerimizi bakacağız.
Okuyalım.
Çocukların parmaklarıyla gösterdiği sayıyı bulup uygun sayılarla eşleştirelim diyor. Arkadaki sayılarla yapacağız. 5, 3 daha 8. Öyleyse 8'i
8 sayısını alıyoruz.
8 sayısını alıp buraya yapıştırıyoruz. Peki ya sadece 2'yi göstermiş. Diğer parmaklarını kapatmış. 2'yi alıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi 5, 5 daha kaç eder? 10. Buradan da şu kısımdaki 10'u alacağız. Allah. Onu buraya yapıştırıyoruz. Arkadaşlar zaten burada 5, 2 daha kaç? 7 eder. 7'yi alıyoruz. Buradan buraya yapıştırıyoruz. Zaten birazcık kolay gibi bunlar. Bu ne arkadaşlar? Düşünün bakalım. Burada 0 var. Bu da 0. Hiç parmağını göstermemiş. Kapatmış iki elinde. Bu bir elini kapatmış 5. Öyleyse bu da 5. Yani 0, 5. 5 oluyor. 5'i buraya yapıştırıyoruz. Bu da 4, 5. 4, 5 daha kaç eder arkadaşlarım? 9 eder. Öyleyse 9'u buraya yapıştırıyoruz. Biraz hızlı yapıyoruz. Arkadaşlar burada hiç göstermemiş. Bir 4'ü göstermiş. 4'e bakacağız. 4. Burada 1 var. Burada 3 var. 1, 3. Bakın arkadaşlar burada 1, burada 3. 1 ile 3'ü aklınıza tutun. Burada da 5 ile 1, 6. 1, 3, 6.
6.
1, 3, 6. 1, 3. 6 da şu kısımda. Allah burada herhalde. Arkadaşlar 6 da burada bir yerde.
Bir tanesini yanlış mı yaptık acaba işlemi?
Arkadaşlar olabilir. Arkadaşlar galiba bu 6 olabilir.
Orada bir tane vardı ya, ters çevirebiliyorsun 9 ile 6 olarak.
Arkadaşlar
Orada bir tane vardı. 9 ile 6 ters çevrilebiliyor ya.
neyi var? Hı hı.
Vardı burada. Bunu alıp ters çevirip 6 yapabilirsin.
Doğru. Yapabiliriz. Arkadaşlar bu 6'yı da alıyoruz. Şu en sona koyuyoruz. Arkadaşlar burada da 1, bir de 3 kaldı.
Yani şu 9'u ters çevirdiğimiz zaman bu da 6 olur değil mi?
Şu 9 olur ama bu 9 matematik etkinliği burada geldiği için burada 9 olur. Arkadaşlar şimdi resimde tam yarım çeyrek olanlar olarak işaretleyelim.
Diğer etkinliğimiz.
Arkadaşlar bunlar bir kere şöyle kalıyordu. <laughs> Ben yaptığım için, çözdüğüm için bunları o kısma almış kardeşlerimle birlikte. Arkadaşlarım şimdi buraya tüm Bütünleri yapacağız. Buraya yarımları yapacağız. Burası da çeyrekleri yapacağız.
Çeyrek.
Çeyrek yarımdan daha az olur. Öyleyse çeyreğin birincisine bunu yapıyoruz. Çeyrek zaten az olur dedim. Bir de bu var arkadaşlar çeyrek olarak. Yarımda bir bu elma var. Ay, bu elma var. Bir de yarım olarak bu simitimiz var. Tümler zaten kaldı. Burada simit olacak. Burada da elma olacak. Gördüğünüz gibi de bu da bu şekilde bir şey. Bu sayfamızı da bitirdik.
Etkinlik.
Arkadaşlar 1, 2, 3. 3'ten sonra ne geliyor? 4 geliyor. Öyleyse alıyoruz. 4'ü yapıştırıyoruz. 4, hop. 5, 6. 6'dan sonra ne gelir? 7 gelir. Öyleyse 7'yi alıyoruz. Al, buraya yapıştırıyoruz. Peki 8, 9. Burası ne olacak? 9 olacak. Öyleyse 9 nerede? Burada. 9 alıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Ondan sonra ne geliyor arkadaşlar? Birazcık sayfa çevirmeli olacak. Ondan sonra 11 geliyor. Öyleyse eyvah. 11'i de buraya yapıştırıyoruz. 12, 13. 13'ü alıyoruz. 13'ümüz de burada. 13'ü de alıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. 14, 15, 16 olacak. 16'yı alıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. 17, 18, 18'i de yapıştırdıktan sonra işimiz bitiyor arkadaşlarımız. Ve burada da sayıları öğrenmiş olduk. Arkadaşlar pardon ama ben bunları çevirdiğim için koymuşum oralara. Şimdi burada kaç adet var arkadaşlar? 3, 6, 9, 10, 11. 11 adet var. Öyle 11'i buraya yapıştıracağız değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar peki ya bu kaç adet? Şurada 4, 8, 12, 13, 14. 14. Öyleyse 14 burada.
Çok güzel.
Buraya yapıştırıyoruz.
Dörder dörder sayman güzel oldu. Tebrik ederim.
Evet arkadaşlar burada da 4'ler 4'ler sayacağız. Ya da şuradan 3'er 3'er de sayabiliriz. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13. Bu da 13. 13'e de kalpleri yapıştırıyoruz. Burada da 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bu da 15 olacak. Kalanı ise 10. Yine de sayalım. 3, 6, 7, 8, 9, 10. Yani bu da böyle bir etkinlik. Arkadaşlar burada saat kaç oluyor? 12'yi 4, 3'ü gösterince zaten 3 saat tam oluyor 12'yi gösterince.
3 rakamını yapıştıracağız.
3 rakamını bulup yapıştıracağız. Arkadaşlar birazcık zor olabilir sayfaları çevirmek ama yine de geliştiriyor değil mi bizi? Arkadaşlar burayı 3 yaptık. 12 yine 7 saat herhalde. 7 oluyor. Buradan 7'yi alıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Burada da saat kaç oluyor? 12, 6, 6 oluyor.
Altılarımız burada. Buraya 6 yapıştırıyoruz. Peki ya burada 12 gösteriyor yine 10 oluyor. Burada da <laughs> şurada bir yerdeydi 10 sanki. Onu yapıştırıyoruz şuraya. Burada da 12 8'i gösteriyor. 8 olduğuna göre bulacağız onu. 8 de burada arkadaşlar. 8 de şuraya yapıştırıyoruz.
Hı hı.
Allah ters oldu. Arkadaşlar burada 12 9'u gösteriyor. Öyleyse saat 9.
9.
Sesi geliyor. Arkadaşlar burada da 5'i gösteriyor. Öyleyse şuradan 5'i alacağız. Allah. Birazcık eksik oldu. Buradan 5'i aldık arkadaşlar ve buraya koyduk. Arkadaşlar bir de bu var. Bu kaç? 12 4 gösteriyor. 4'ü alacağız. Burada. 4 de burada. Şimdi bunları arkadaşlar ben niye bunları <laughs> çözdüm ki? Hep böyle. Arkadaşlar part 2'de görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.